Aa, başım çok kötü dönüyor. Bir dakika, burası parkur medeniyeti değil. Ben neredeyim?
Şu anda sonsuz parkurdasın Wity.
Ne? Sonsuz parkur mu? O da ne demek? Burası parkur medeniyeti değil mi?
Hayır Wity, burası parkur medeniyetinin dışında. En kötülerin arasına hoş geldin.
Ne? Peki buradan kaçmanın bir yolu yok mu?
Hayır, geri kalan hayatın boyunca artık burada kalacaksın. Buraya alışsan iyi edersin. Burası sandığından daha eğlenceli Wity.
Ne? Hayır. Bunu neden yaptın ki?
Sana demiştim Wity, buraya bayılacaksın.
Burası sonsuz parkur dünyası. Parkur medeniyetinde ölen herkes buraya geliyor. Ve eğer sonsuz parkur dünyasına geldiyseniz buradan kaçmanızın bir yolu yok.
Aa Wity, sen de mi geldin?
Seni gördüğüme sevindim dostum. Yaptığın iyilik için teşekkür ederim.
Ne demek Wity, her zaman.
Aa, buradan kaçmanın bir yolu var mı biliyor musun?
Efsanelere göre buradaki sonsuz parkuru bitiren kişi buradan kaçabilir.
Ha, demek buranın adı bu parkurdan geliyor.
Evet Wity, ama gitmeni önermem çünkü bu parkur insanı delirtiyor.
<laughs> Ben bir parkur prosuyum. Gerçi olamadan öldüm ama her neyse bunu yapabilirim. Ne kadar da uzun bir parkurmuş ya. Ne kadar ilerlemişim bakalım. Ne? Daha ikincide miyim? Bu imkansız. Yaklaşık 10 saattir bu parkuru yapıyorum.
Aa Wity, sonunda parkurun bitti mi? Sana dedim burası insana kafayı yedirtir. En iyisi buradan çıkmayı boş versen.
Sonsuz parkurdan çıkmak imkansız. Ne kadar ilerlesem de sonunda yine aynı yerde oluyorum. Buranın tek iyi yanı burada parkur noobları aşağı düşse de tekrar geri geliyor. Bu yer çok sıkıcı. Parkur medeniyetini özledim.
Bugün kaçıncı günün Wity?
Aa, tam 2834. günüm. Senin?
Oo, benim tam 18.321. günüm. Sen yine yenisin en azından.
Sonsuz parkuru ne kadar yaparsak yapalım en sonunda geldiğimiz yer yine burası. Ne kadar ilerlesek de ilerleyelim bir blok bile ileriye gidemiyoruz. Aslında bir dakika, aklımda bir fikir var. Her ileri gittiğimde arkamı göremiyorum ve geri döndüğümde ise tekrar aynı yerde oluyorum. Peki geri geri gidersem? Pekala, bunu denemem lazım. Ve evet, ilerleyebiliyorum.
Aa Wity, bu çok iyi bir fikir. Dur hemen benim de denemem lazım. Aa!
Hadi dostum, sen de yapabilirsin.
Bu sefer olacak.
Hadi hadi, sana güveniyorum.
Aa Wity, ben gelemiyorum. Sen bir parkur prosu olmayı hak ediyorsun.
Bak, yapabilirsin.
<laughs> Hayır Wity, yapamıyorum. Sen de hadi durma, hemen git.
Ah, seni asla unutmayacağım dostum.
Hey sen! Nereye gittiğini sanıyorsun? Burası parkur kontrol noktası. Hemen geri dön yoksa parkur savaşı başlar.
Ne? Parkur savaşı mı? Bak dostum, o dediğin şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Sadece şuradan geçip gitmek istiyorum. Şimdi lütfen yolumdan çekil.
Aa, o zaman parkur savaşı zamanı.
Parkur savaşı mı? O da ne?
Bu yaptığım parkuru ikimiz de yaparsak yeni parkur inşa ederiz. Ama eğer birimiz yapamazsak tam 3 kalbi eksilir. Yani toplamda 3 yanlış yapma hakkın var.
Peki ikimiz de yapamazsak?
<laughs> Bunu hiçbir zaman öğrenemedim. Çünkü ben parkur savaşında asla yenilmem.
Pekala, sıra bende. Yani bu kolay oldu.
Ama sen bir parkur noob'usun. Bunu yapabilmen imkansız. Her neyse, parkur yapma sırası sende.
Peki bir blokluk ters zıplamaya ne dersin?
<laughs> Ters zıplama mı? Bu aşırı kolay. Daha önce ben de aynı senin gibi sonsuz parkurdan kaçmaya çalışmıştım. Ama ben başardım. Sen başaramayacaksın Wity. Gerçekten beni bununla yenebileceğini mi zannettin?
Pekala, sıra sende.
2 blokluk ters zıplama ve sonrasında 1 blokluk çapraz zıplamaya ne dersin?
Ve deniyorum. Hayır, yapamadım.
<laughs> Üzgünüm dostum, buraya hiç gelmemeliydin. Bak istersen canını bağışlayabilirim. Ne dersin?
Nasıl yani? Parkur savaşından çıkabilir miyiz?
Tabii ki de eğer ikimiz de parkur savaşından çekiliyorum dersek parkur savaşı biter.
Hayır dostum, benim buradan gitmem lazım. Bunu yapamam.
Pekala Wity. O zaman sen bu turda yenildiğin için ben tekrar inşa ediyorum. 2 blokluk ters zıplama ve 1 blokluk yukarıya doğru zıplama. Bu 1, bu da 2.
Pekala, kendime inanıyorum. Yapabilirim. Ve sonunda. Bu da yukarıya doğru zıplama.
Tebrikler Wity. Şimdi parkur yapma sırası sende.
Bu parkur prosu gerçekten çok iyi parkur yapıyor. Onu bu basit parkurlarla yenmem imkansız. Bana daha zor bir şey lazım. Aslında bunu yapabilirim. 360 zıplamaya ne dersin?
Ne? O da ne?
İşte tam olarak bu.
Ne? O da neydi? Bu inanılmazdı. Bunu ilk defa deniyorum. Ah, yapamadım.
Bak dostum, bunu yapmak zorunda değiliz. Beni bırak ve gideyim lütfen. Burada kalmaya devam edersem kafayı yerim.
Wity, eğer seni bırakırsam çok büyük cezalar alacağım. Parkur ustaları bunu yanıma bırakmaz. O yüzden bunu yapamam. Savaştan çekil ve sonsuz parkura geri dön.
Beni buna mecbur bıraktın dostum. O zaman iki kere bir blokluk 360 derece zıplama. Bu bir, bu da iki.
Ah, hayır yapamadım.
Bak lütfen şu savaştan çekil ve git. Sana söz veriyorum. Kimseye buradan kaçtığımı söylemeyeceğim.
Pekala Wity, sana güveniyorum. Parkur savaşından çekiliyorum.
Teşekkürler dostum. Parkur savaşından çekiliyorum.
Hadi bakalım Wity, yol senindir.
Sağ ol dostum. Sonunda buradan kaçabildim. Ve evet, parkur medeniyetine geri dönme zamanı. Bir dakika, ne oluyor? Aa, tekrar parkur medeniyetindeyim. <laughs> Gerçekten burayı özlemişim. Sanırım bu parkurları tekrar yapmam gerekiyor. Artık çok geliştim. Bunlar çocuk oyuncağı. Ve evet, artık parkur medeniyetindeyim. Şimdi yapmam gereken tek şey parkur olimpiyatlarına gitmek ve sonrasında tekrar bilet alabilirim. Evet, sonunda parkur olimpiyatlarındayım. Şimdi tekrar bu parkuru yapma zamanı.
Hey, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Aa, olimpiyatları yapıyorum.
Çabuk gel buraya. Parkur olimpiyatları her 200 senede bir düzenlenir. Bu bloklara dokunmam bile yasak. Şimdi hemen bana 3 parkur ödemesi yap.
Pekala, bu çok kolay olacak.
Çok mu kolay olacak? O zaman 4.
Aa, pekala.
Pekala mı? O zaman 5.
Tamam.
Madem bu kadar hızlı kabullendin, o zaman 6 olsun.
Ben en iyisi başlayayım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Bu sana son uyarımdı Wity.
Parkur olimpiyatları her 200 senede bir düzenleniyor. Yani tekrar bir parkur prosu olabilmek için 200 yıla ihtiyacım var. Gece oluyor. Eğer biraz daha beklersem Phantom'lar doğacak. Bu yüzden mecburen ev almam gerek. Oh, tekrar buraya geldiğime inanamıyorum.
Ah dostum, maalesef akşam oldu, kapatıyoruz. Aa, Wity sen misin? <laughs> Geri geleceğini biliyordum. Hadi sana kıyak geçelim, hangi ev istiyorsun?
Aa, büyük ev duruyor mu? En son satılmıştı sanırım, değil mi?
Aa, gidip bir bakmam lazım. En son biri oturuyordu sanırım.
Aa, sonunda evim evim güzel evim. Aa!
Artık satılık Wity. Ödemesi 2 blokluk zıplama.
Pekala. Aa, bir dakika. Burada neden zıplama yazıyor?
Ah, ben 96'dan beri burada çalışmak beni çok yordu Wity. Heh, tamam, düzelttim.
<laughs> Pekala. Zıplama zamanı. Ve evet. O ev artık benim mi?
Evet Wity. Büyük ev artık senin. Güle güle kullan.
Demek sonunda hayallerimi kurduğum evdeyim. Parkur medeniyetine geldiğimden beri bu evin benim olmasını istiyordum. Ve evet, artık bu ev benim. Günü bitirme vakti.
Hey, uyan bakalım, parkur zamanı.
Evet, tekrardan günlük parkur zamanı.
Evet, olayı biliyorsun. Ya bir blokluk zıplama yapıp çiğ tavuk etini alırsın ya da bir blok yukarıya zıplayıp... Bir dakika, ben seni nereden tanıyorum?
Bir dakika, bu Algomii mi?
Wity sen misin?
Evet Algomii, seni gördüğüme çok sevindim. Demek pro oldun ha.
Evet, seni ne kadar zamandır bekliyorum biliyor musun?
Ne? Neden bekliyorsun ki?
Hayır Wity, of, bunu gerçekten yapamadın mı? Bir dakika, ama ben biletimi atmadım. Yani şimdi bir parkur prosu muyum? Ama nasıl? Sen düştükten sonra kapıdan ben geçtim. Yani senin biletini ben kullanmış gibi bir şey oldum galiba. Benim biletim ise hala duruyor. Yani benim biletim ile artık bir parkur prosu olabilirsin sanırım.
Ne? Gerçekten bunu benim için yapar mısın?
Tabii ki de yaparım Wity. Sonuçta bu senin hakkındı.
<laughs> Şu an gerçekten çok mutluyum. Teşekkür ederim Algomii.
Aa, sanırım hala yemek seçmen gerekiyor. Hangisini alacaksın?
Açlığım bitmek üzere. Yani oraya gidene kadar ölmemek için çiğ ket almam lazım.
Tam da bir parkur prosuna yakışır hareket Wity. Hadi gel bakalım, kapıya gidelim. Evet, işte biletini attım Wity. Artık kapıdan geçebilirsin. Ama bu sefer dikkat et, sakın düşme.
Pekala Algomii, düşmem, merak etme. Ve evet, artık bir parkur prosuyum.
Hey, sen nereye gittiğini sanıyorsun?
Hayır hayır Wity, olamaz. Çabuk kaçman lazım. Bu adam görüp görebileceğin en iyi parkur prosu. Çabuk parkur savaşına davet etmeden kaç.
Peki Algomii, gidiyorum.
Hey Wity, seni parkur savaşına davet ediyorum.
Aa, hayır.
Pekala, gel bakalım.
<laughs> Parkur medeniyetinde kimse beni parkur savaşında yenemez.